Herkese merhaba. Şu anda Sarıyer Köyü'nün girişindeyiz. E, tabelamızı okuyalım. Sarıyer Köyü yedi kilometre. Sarıyer Köyü Ova Mahallesi'nin tam girişindeyiz. E, burada bir asfalt var. E, şuraya da göstereyim, bakın ne diyor? Sarıyer Köyü yedi kilometre. Sarıyer Köyü girişindeyiz. Evet, girişte bakın böyle evler var. İşte Sarıyer Köyü'nün girişi. Şimdi köyümüze gidiyoruz. Öyleyse yolculuk başlasın. Gel. Evet, arabamıza binelim ve köyümüze ziyaret başlasın. O kim? <laughs> Burhan bu.
Biniyoruz arabamıza.
Burhan şeydi.
Biniyoruz arabamıza.
Hadi gel. Şimdi köyümüzün girişine geldik ve ara yolda hemen Kaya teyzeyi gördük. Ona doğru gidiyoruz.
Ne yapıyorsun?
Kaya teyze merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim.
Beni tanıdın mı?
Yok, tanımadım, seni de tanımayayım artık.
<laughs> Seni gayet çok iyi gördüm.
Yok yok, iyi, iyi de değilim.
Maşallah. Senin evin neredeydi Kaya teyze?
Bu ileride dayımların orada.
Aha bu aşağı yol son ev benim ev.
Ha evet, ben çok eskiden gelmiştim.
Şurada dayın gel.
Hindiler vardı.
He, eskiden geldin. Sen de hoş geldin oğlum. Bu da senin oğlan.
Benim oğlan. Aha.
He.
Kameramız bizi çekiyor. YouTube'a neler söylemek istersin?
Açsana.
Müjgan abla da bizi izleyecek.
Vallahi mi? Ya izler.
Engin amca ne yapıyor?
Müjgan'ın dün düğününe vardı.
Ne düğünü vardı?
Kızının, o doktor olanı.
Kızı mı oldu Müjgan ablanın kızı mı vardı? Ben onu bilmiyordum.
Ya kız, kızı iki sene oluyor, atandı doktor oldu.
<laughs> Doktor mu oldu kızı? Maşallah, çok güzel.
Biri de veterinerlik okuyor. Dün düğündeydik, sabah geldim yani.
Evet.
Kaç tane çocuğu var?
İki kızı var.
Allah var.
Biri veterinerlik okuyor, biri biri doktor çıktı. <laughs>
Şimdi buradan kamera ne demek istersin seni izleyenlere?
Vallahi ne diyeyim, size bol bol sağlıklı günler dilerim, bol kazançlı.
Seni gördüğümüzde çok sevindik.
Ben, ben de sizi sevindim, ben sizi Murat sandım.
Ha, beni Murat sandın değil mi? Ben Murat değilim ha.
Yok yok o değil. Yani arabayı oradan görünce arabayı he.
Ha, aileyi aileyi anladım. Biz bir köye gideceğiz, yine geleceğiz. Köye bir uğrayalım Kaya teyze.
İyi hadi beklerim öyleyse. Ben de
O zaman bir kameraya sallayalım. Görüşmek üzere.
görüşmek üzere hadi.
Evet, köyümüzün girişinden ilerliyoruz. Şimdi burası Sarıyer Köyü'nün e, üç yüz metre ilerisindeyiz. Evet, gördüğünüz gibi e, bizi köy evleri karşılıyor. Aslında ben de çok anlamıyorum şu anda çekimi arabanın içinden yapıyorum. Böyle bir evimiz var. Evet, evler görünüyor. Sahiplerini bilsem onları da söyleyeceğim ama bilemiyorum. Ee, çok güzel ağaçların olduğu, ağaçların dolgun olduğu bir köy burası, Sarıyer Köyü. Evet, yolda birileri var. Tanıyor muyum? Tanımıyorum. Ama onlara bir selam verelim. Merhabalar diyoruz.
Selamünaleyküm dayı.
Merhaba Süleyman amca.
Hoş bulduk. Tanıdın mı? Tanıdın beni? He, nasılsın, iyi misin? İyidir ya, ne yapsın.
Merhaba Süleyman amca.
Bağımında selam var soranlara işte.
Evet, Süleyman amca ile karşılaştık.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İyi, ne yapalım? Hı hı.
Hoş bulduk.
Berberliğe devam ediyor.
He, devam edeyim ya.
Et boş zamanı berberlik senin için bulunmadık nimet.
He he. Doğru.
Fiyat.
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin Süleyman amca, hayırlı işler.
Kendine iyi bak.
Köye mi gidiyoruz?
Annem mezarını ziyaret edeceğiz ya. Kayınbabamın, annemin.
Ee, buradasınız bu akşam.
Yok biz üç dört gün burada, bir hafta buradayız ya. Ama sen de evde kalıyorsun.
Öyle mi?
Hı hı.
Babamın evinde kalıyoruz. Hasan Abacı'nın.
Ha, Hasan Abacı.
Ha, rahmetli Hasan Abacı var ya.
Aha, benim.
Bizim asker arkadaş.
Ha.
Evet, babam sizi seviyordu hepinizi.
Biliyorum ben askere beraber gittik.
Evet, Süleyman amcayı görüyoruz bu arada.
Hadi iyi günler amca.
Kolay gelsin, iyi günler diliyoruz.
Hadi görüşürüz Semih amca.
Teyze.
Evet, köylülerimizle konuştuktan sonra kaldığımız yerden evet Sarıyer Köyü Vlog devam ediyor.
Devam ediyoruz.
Şimdi yapraklar uçuşuyor. Bakın uzun uzun kavak ağaçları bizleri karşılıyor Sarıyer Köyü ile ilgili. Evet, tepelerde, kenarlarda evler. Ama bir şey fark ettiniz mi? Yemyeşil. Sarıyer Köyü yemyeşil ağaçların olduğu e, patika bir yol, hafif asfaltlanmış bir köy. Bakın kavak ağaçları uzun uzun. Hatta daha çok ağaç varmış. E, söylenildiğine göre e, biraz böyle parayı seven kişiler tarafından ağaçlar kesilmiş. Artık bu belediye midir, başka kişiler mi onu bilemiyorum. Çünkü ben çok köyle içli dışlı değilim. Bu arada ezan sesi okunuyor. Köyün girişinde bizi ezan sesi karşıladı. Evet, bakın Sarıyer Köyü'nün camisinden gelen ezan seslerini duyuyorsunuz. Evet, bir traktör yaklaşıyor. Acaba kim var içinde bilemiyoruz ama tanırsak ismini söyleyeceğiz. Bir traktör yaklaşıyor. Selam veriyoruz traktöre. Evet, bakın köyün camisi. Evet. Köyün camisini gördük. İlerliyoruz. İlerliyoruz. Evet, çok güzel gidiyor her şey. Evet, köyün camisinden gelen sesler. Evet, aziz Allah diyoruz. Evet, ilerliyoruz. Bakın Sarıyer Köyü'nün harika evleri. Tarihe meydan okuyan otuz kırk yıllık, belki elli yıllık, belki yüz yıllık evleri. Evet, içi saman dolu bir traktör geçiyor. Evet, çok güzel bir görüntü. Harika bir köy görüntüsü. Tam bir köy. Tıpkı eski filmlerdeki gibi. İşte bizim köyümüz. Sarıyer köyümüz.
Deminki giden şey yangamaydı.
Öyle mi?
Ha, diyor.
Evet. Az önce Yangama lakaplı amcamız geçti.
Mezarlığa ulaşabilir miyiz?
Evet, ona doğru ilerliyoruz. Bakın ne güzel samanlar var. Ne kadar güzel bir görüntü. Evet. Ee, şimdi güzel bir türküyle sizleri ağırlıyoruz.
Evet. Evet, yeşilliklerin devam ettiği hmm, güzel bir köy evi bakın. İlerleyelim, evet. Hmm, yoğun bir e, ne diyorlar, gübre kokusu geldi şu an burnuma. Evet. Köyde yaşamayı sevenler için Sarıyer Köyü Vlog devam ediyor. Evet, çok anlatamıyorum. O kadar güzel ki e, köy hayatını yaşamayı sevenler, doğal yaşamı sevenler. Size Sarıyer Köyü'nden kesitler sunuyoruz. Evet, yeşillikler, e, çam ağaçlarının bol olduğu, bakın uçsuz bucaksız yeşilliklerin olduğu, ağaçların bol olduğu Sarıyer Köyü. Köyümüz aslında bir cennet. Gerçekten doğal güzelliğini koruyan bir cennet. Ee, şimdi şöyle şeyler de oluyor. Yıllar önce İstanbul'a göç eden, daha sonra tekrar ee, mesela zenginleşen veya işte ata topraklarına geri dönmek isteyen, emekli olan İstanbullu, yani önceden Amasyalı olup sonra İstanbul olan köylüler yavaş yavaş Sarıyer Köyü'ne geri dönmeye başladı. Çünkü buranın doğal yaşamı e, artık onların sağlığına da iyi geliyor, psikolojisine de iyi geliyor. Buralarda ev yaptırmaya başladılar. üç katlı, iki katlı, dört katlı evler yapılmaya başlandı. Ee, eğer imkan olursa o evleri de size göstereceğim. İnşallah bizim de e, darısı başımıza diyorum. İleride biz de çok güzel bir ev yaptırmayı düşünüyoruz. Bakalım kısmet olursa. Evet, yine böyle evlere yaklaşıyoruz. E, bu evler kimin eviydi? E, burası Hoca Baba'nın evi miydi?
Evet, burası.
Evet, şu anda evet şu, eskiden ben bu evde çok e, yani yaklaşık bir otuz kırk gün geçirmiştim. E, çok güzel anılarım var bu evde. O zaman Mustafa Sandal Onun Arabası Var şarkısını çıkarmıştı. Her zaman, o zamanlar on üç on dört yaşlarındaydım. E, bakın evet, bir anıyı, bir geçmişi yad ediyorum şu anda. Evet, işte şu gördüğümüz yerlerde, şuralarda e, oyunlar oynamıştık. E, burada bir salıncak vardı. O zamanın çocuklarıyla oyun oynamıştık. Hep birlikte Mustafa Sandal'ın Onun Arabası şarkısını söylemiştik. O zaman yeni çıkmıştı. Yani bundan yaklaşık otuz yıl önce neredeyse. E, yani tavuklar, civcivler, artık şu eskiler yok. E, o eskiler, yani o dedeler, amcalar şu anda vefat ettiler. Onların ruhuna da rahmet diliyoruz. Birazdan onların da mezarını ziyaret edeceğiz. E, şimdilik bu kadar. Bu evde Fatma ablam o zaman yeni evlenmişti. Bu evde yeni gelin olmuştu. O zaman gelmiştim. Elveda Hoca Baba'nın evi.
Şimdi ilerliyoruz yeniden. Ee, hatta şu yoldan ben bu balkondan bakardım. Bu yoldan traktör gelirdi. İçinden e, tarlaya giden işçiler gelirdi. O günleri yad ediyorum. İnanılmaz değil mi? Yıllar önce, yani neredeyse otuz yıl olmuş. İnanılır gibi değil. Bakın köyün yeşillikleri bitmiyor. Bitmiyor gerçekten. Ee, bu yol eskiden topraktı. Yine şu an biraz asfalt gibi. Ee, daha da asfaltlanabilir mesela. Daha da güzel olabilir aslında.
Engin.
Bakalım ileride olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü yeni gelişmeler olmaya başladı. Ee, köyümüz keşfedilmeye başladı. Ee, birçok çiftçi buraya yatırım yapmaya başladı. Yeni yeni evler. Hatta Malatyalı bir aile buradan toprak almıştı. Öyle biliyorum, çiftçilik yapmak için. Ee, öyle bir bilgiye sahibim ben. Bir önceki gelişimde görmüştüm o aileyi. Çok ilginç. Ee, bakalım. Çiftçilik yapmak isteyenler için ideal bir köy. Bakın yeşilliklerin bol olduğu bir köy. Sarıyer Köyü çiftçilerin ilgisini çekiyor. Ee, yani bizim köyümüz. Bakın yeşillikler bitmiyor. Gördüğünüz gibi çam ağaçları bitmiyor. Ee, ben bu yoldan yürümüştüm. O zaman on üç on dört yaşımdaydım. Ee, birçok köy çocuğu grubuyla yürümüştüm. O köy çocuğu dediğim çocukların şu an tümü şehre yerleştiler. Ve hepsi yani okuyup farklı kademelere geldiler. Okumayanlar da var işlerinde ama hepsi anne baba oldular bugünlerde. Vay canına diyorum içimden. Evet bakın yeşillikler bitmiyor. Ben bu yolları yürümüştüm zamanında. Evet. Ee, köyün başlangıcı Ova Mahallesi'nden başlıyor. Düz alandan ve köy yukarıya doğru çıkıyor. Ama söylediğim gibi bir kez daha vurguluyorum. Yeşillikler bitmiyor. Sarıyer Köyü'nün yeşillikleri, doğallığı, taze, temiz havası e, emeklileri buraya çekiyor. E, yatırımcıları buraya doğru çekiyor. E, yıllar önce köyünü terk edenler, ekonomik anlamda göç edenler, emekli olduktan sonra tekrar köyüne yeniden yazlık tipi evler yaptırıyor ve köyüne dönüş sağlıyor. Evet, ailemizin fertleriyle ilerliyoruz. Ee, arkada Esi yengem, Yağmur, İlayda ve Yiğit Berke var. Evet, şoför koltuğunda Ali abim. Ee, hep birlikte sizler için bu videoyu çekiyoruz. Aynı zamanda köyümüzü ziyaret ediyoruz. Ee, evet, nasıl gidiyor sevgili ailemiz? Ee, var mı bir şeyler söylemek isteyen?
Güzel gidiyor. Köy havası çok güzel. Gübre kokusu hariç.
Köy havası çok güzel.
Evet.
<laughs> Gübre kokusu olmasa köy çok güzel.
Çok güzel gerçekten.
Gerçekten çok güzel bir köyümüz var. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, Esi yenge bir şeyler söylemek ister misin?
Hava güzel. Telli Etmiyor.
Terletmiyor değil mi? Havası çok güzel.
Köyümüz de güzel.
Yani yılda insan bir ya da iki kez de olsa değil mi? Köyünü ziyaret etmeli,
Kesinlikle gelmeli, evet.
Görmek istiyor.
büyüklerini ziyaret etmeli diyoruz.
Ben çok seviyorum Amasya'yı.
Kesinlikle. Amasya'yı da çekeceğiz. Bu köy vlogumuz Amasya Sarıyer Vlog olacak bu vlogun adı. Yolumuzdan devam edelim bakalım. Amasya Sarıyer Köyü'nü merak edenler için bu videoyu çekiyoruz. Köyümüzün güzellikleri.
Teyzenin oğlu orada.
Evet.
Teyzenin oğlu. Hüseyin.
Ha, evet. Bu arada e, yanımdaki ailemiz fertleri bana bilgi verebilirler. E, ilerideki evlerle ilgili kimler yaşıyor? Bakalım ilerliyoruz. Evet, gerçek bir köy görüyorsunuz şu anda. Evet, şimdi bir ev yaklaşıyor. Hemen soralım. Ali abi, Esi yenge, bu ev kimin evi?
Kardeşlerin evi.
Lakapları Kalleş değil mi?
Evet.
Soyadları Kalleş değil ama değil mi? Lakapları Kalleş.
Bülbül. Bülbüllerin evi.
Evet.
Soy ismi bir.
Yani annemin de kardeşlerin evi olduğu söyleniyor.
İsmail Bülbül'ün evi. Arife Bülbül'le İsmail Bülbül'ün evi.
İsmail Bülbül'ün evi. Bu eve yıllar önce ben annemle gelmiştim. Yaşlı bir teyze vardı.
Teyze.
Ee, o bizim teyzemizdi sanırım.
Arife.
Ee, ben ama çok yıllar yıllar önceydi. on beş yirmi yıl oluyor. Evet, şu anda oradan geçiyoruz. Evet, bu ev kimin evi?
O Hüseyin, Bayram.
Aynı aynı. Hüseyin.
Aynı, evet.
Bayram.
Merhabalar, merhabalar. Ee, çünkü şöyle bütün köylerimiz bizi çağırıyor ama bizim yeterli zamanımız yok. Ee, çünkü e, en azından ben kendi adıma konuşayım. İstanbul'a dönüp tamamlaman, tamamlamam gereken işlerim var. Belki de yaşlılığımız burada geçecek, bilemiyoruz. Hayat bizi nerelere götürecek. Ama bizim bir köyümüz var. Hatta şarkımızı da söyleyebiliriz. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Gitmesek de kalmasak da o köy bizim köyümüzdür. Evet, burada bir evliya var, türbe var. Ee, bu arada köyümüzün en önemli özelliklerinden biri çok türbe olması, evliya olması. Amasya'nın bir diğer adı Evliyalar Şehri. Yani sayısı var onun ama ben şu an sayısını bilmiyorum. Bence var ya, bilinmeyen daha fazla yani sayısı. Evliyalar Şehri Amasya diyoruz. Bizim köyümüzde de çok evliya var. Bakın Belgrad Ormanı gibi. Yani şu ağaçların bolluğuna ve bereketine bakın. Ee, yani piknik alanı, bildiğimiz mesire alanı. Ee, ama tabii gelin görün ki fazla insan yok. Yani yazın insanlar geliyor buraya. Ee, ama gittikçe değerlendiğini düşünüyorum köyümüzün. Çünkü iki katlı, üç katlı yazlık tipi, villa tipi evler çoğalmaya başladı. O anlamda gittikçe gelişiyor.
İleride belki de mesela şöyle şeyler oluyor. Büyük felaketlerde, korona gibi, deprem gibi insanların ilk gittiği yer köyü oluyor. Doğru mu?
Evet, aynen öyle.
Ee, insanlar büyük bir felaket yaşadıklarında e, köylerine göç ediyorlar. Belki de bizler de yani köyümüze göç edeceğiz. Bir gün olacak. Ee, bilemiyoruz onu. Onu hayat gösterecek. Ama herkesin gidecek bir köyü var değil mi? Bunu biliyoruz en azından. Şimdi bir eve doğru yaklaşıyoruz. Bu ev kimin evi acaba? Evet. E, şu samanların estetik görüntüsü. Evet, şu samanı yaklaştıralım. Hmm. Bu samanlar ne işe yarıyor? Hayvanlar mı yiyor? Ben tam bilemiyorum aslında.
Bunlar hayvanlar.
Onlara ekin mi deniyor yoksa?
Hayvanların kışlık yiyeceği bunlar.
Evet.
Öyle mi oluyor?
Evet.
Evet.
Hayvanlar yiyor.
Evet.
Hayvanların kışlık yiyeceği.
Bakın samanların estetik görüntüsü. Aslında o samanlarda fotoğraf çektirmek vardı. Dönüşte yapalım ya da. Çok güzel burası ya. Bu arada şeftali bahçeleri var. İnanılır gibi değil. Kayısı ve şeftali bahçeleri. Ee, köyümüz, aynen bu konuya da değinelim.
Aa, hayvanlarımız.
Ee, çok yoğun bir şekilde şeftali bahçesi var.
Köpek, koyun, köpekleri var.
Kiraz bahçesi var köyümüzde. Ee, eğer çekebilirsem onları da çekeceğim. Tabii e, köylülerden, yani buranın yerlerinden izin alarak çekmem gerekiyor. Aksi takdirde yanlış anlaşılmalara yol açabilir Ee, diye düşünüyorum. Gerçi bu köyde herkes birbirini tanıyor. Ama yine de izin almak daha doğru olur diye düşünüyorum. Amasya Sarıyar Köyü, eski adıyla Morami Köyü Vlog devam ediyor. Evet. İşte Amasya Sarıyar Köyü'nden olağanüstü harika görüntüler. Evet, telifsiz şarkımızı açalım. Amasya Sarıyar Köyü için yazdığım ya da Amasya için yazdığım şarkıyı çalabiliriz. Bu şarkıyı dinleyebilir, telif yemeyecektir.
Ne arıyorsun burada gı? Gördün mü Amasya'yı? Burası baba ocağı.
Ses verelim biraz daha.
Türkü çığırır bizim satı. Ne Avrupa ne Asya, benim şehrim Amasya.
Amasya Sarıyar Köyü devam ediyor.
Bir görsen Amasya'yı, bir tarafta Ferhat'ın dağları, bir yanda kral mezarları. Hele insanları sımsıcak insanlar şimdi tavşan kanı çayları.
Evet. Yazdığım şarkıyla coşan ailemiz, harikayız.
Amasya'm mis kokulu şehrim, sendedir hep sevdiklerim.
Evet.
Anam babam kardeşlerim, sensin sen canım benim.
Kendi yazdığım telifsiz şarkımda eğleniyoruz.
Yeşil ırmak akar çağlar, türkü söyler güzel kızlar. İnan ki seni görmesem sızlar yüreğim kan ağlar.
Evet, Amasya Vlog, Sarıyer Köyü Vlog devam ediyor.
Yeşil ırmak akar çağlar, türkü söyler güzel kızlar.
Evet, evler çoğalmaya başladı bu arada.
İnan ki
Yiğit biraz ses kıssana hafiften. Evler çoğalmaya başladı. Harika bir traktör. Harika samanlar. İnanılır gibi değil. Evet, harika. İşte kümes hayvanları, tavuklar. Evet. Merhaba tavuklar. Merhaba. <laughs> Çok güzel. Evet. Evler çoğaldı. Köyün e, gerçekten şu anda yoğun olan yerlerine geldik. Evet. Şimdi köyümüzden bazı sahneler çekiyoruz. Vay canına. Evet, yaşamın daha fazla olduğu alanlardayız şu anda. Aşağıda da yaşam çok ama burası daha yoğun. Bakın evlerin yoğunluğu giderek artıyor.
Hoca amca.
Evet, çok güzel. Bakın evler. Hmm. Çok güzel, çok. Vay canına, vay canına, çok güzel.
Alayım da nasıl alacağım? Şimdi bırakayım öyle alacağım.
Evet, çok güzel, çok. Evet, Sarıyer köyündeki evlerden bazıları. Bakın evler gittikçe güzelleşiyor böyle. Bazı evler villa tipi olmaya başladı, yazlık tipi. Tabii eski düzenini koruyan evler de var ama onlar da güzelleşiyor.
Efendim.
Üst taraflarda da çok güzel evler var bu arada.
Burası
Ee, bu mavi ev kimin acaba?
Zeynel'in Mehmet'in evi. Yurdagül'ün babasının.
Hmm, çok güzel yapmışlar. Bakın evler güzelleşiyor, Sarıyer köyün evleri gittikçe. Bu ev benim bir önceki gelmemde şeydi böyle tuğlalı inşaattı.
İnşaat evet.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel yapmışlar gerçekten. Hmm. Hayırlı olsun diyoruz. Evet, bir traktör geliyor.
Aa dayın dayın.
Hangi dayım?
İkinci Cumhur dayın.
Merhabalar, merhabalar. Köylülerimiz bizleri selamlıyorlar.
Dayın o senin.
E, hepsinin işleri güçleri çok yoğun. Onları çok rahatsız etmeden e, güzel Amasya'mızı, Sarıyer köyümüzü geziyoruz. Gezmeye devam ediyoruz. Bakın çok güzel evler var yine. Hemen şöyle çekeyim sizler için. Evet, Amasya Sarıyer köyünün evleri. Bakın şeftali ağaçları, kayısı ağaçları sıra sıra. İnanılır gibi değil. Şeftali ağaçlarının bolluğuna bakın. Biraz üzücü olacak ama annemin mezarlığına geldik. Oradan da çekimler yapacağız. Mezarlığa geldik. Evet, şimdi aracımızı park ediyoruz. İşte mezarlık.
Güzel.
Evet, duygusal anlar yaşayabiliriz burada. Burası Sarıyar Köyü mezarlığı. Burada erik ağaçları, kiraz ağaçları ee, ve sınırsız şeftali ağaçları var burada. Evet, Sarıyar Köyü'nü sizler için inceden bir gezdik. Evet, yollar, ailemiz. Mezarlıktan çekim yapmak istemiyorum. Hoşça kalın diyoruz.
Evet.
El sallayalım son bir kez, veda edelim.
Hadi bay bay. Hadi
Hadi bakalım.
Hoşça kalın.
öperim, güle güle.
Hadi.